Çok küçük olanları, bebekleri buraya aldık ama
İyi yapmışsınız ya.
Diğer zemine beton olan şeylerimize de, çadırlarımıza da şey koyduk, ısıtıcılıktan koyduk. Yine o çocuklara öncelik verdik.
Kardeşimi alabilir miyim?
Alabilirim. Hepimize vereceğim. Ya tamam, dur vereceğim.
Ablama vereceğim.
Kim biliyor musunuz bu amca kim? Elimizdeki imkanları hemen harcamayalım. Kolay gelsin. Nasılsın amcam, iyi misin? Hepimize geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun Sayın Valim. Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. İyi. Nasılsınız arkadaşlar?
Tamam, hemen yanına getiririm ya. Şeydesin değil mi?
Geçmiş olsun. Allah yardımcınız olsun. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Allah yardımcımız olsun.
Amin. Cümlemize.
Bu günler de geçecek. Şey olacak.
Evet, evet. Dua edin inşallah.
Tabii ki. Allah bir daha yaşasın.
Aynen. Yok.
Teyzem çok geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. Ne var yok, iyi misin? İyi. İyi olacağız. Allah iyi. Geçecek bunlar.
Sıkıntımız yok Allah.
İyi, hadi görüşürüz.
Sağ olun. Allah yokluğunuzu vermesin.
Sizlerin de. Sizlerin de. Geçecek bu günler de geçecek.
İnşallah. Allah'tan gelen bir şey, bir şey diyemem.
Elden ne gelir ya? Ne yapalım?
Kulu yapsa şöyle böyle deriz de her şey Allah'tan.
Aynen.
Bugünümüze.